Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda Akıllı Ulaşım grubunun önemli bir bileşeni olan akıllı enerjiyi incelemeye devam ediyoruz. Dördüncü alt başlığımız elektrikli araçlar ve şarj altyapısı. Bu konuyu detaylı bir şekilde ele alacağız. Elektrikli araçlar nedir? Elektrikli araçlar, E V'ler, elektrik motorları tarafından tahrik edilen ve enerjisini bataryalardan alan taşıtlardır. Geleneksel içten yanmalı motorlu araçlardan farklı olarak elektrikli araçlar fosil yakıt kullanmaz ve dolayısıyla egzoz gazı emisyonu üretmez. Elektrikli araçlar çevre dostu, sessiz ve enerji verimliliği yüksek taşıtlardır. Elektrikli araçlar şehir içi ulaşım, ticari taşımacılık ve bireysel kullanım gibi farklı alanlarda kullanılmaktadır. Elektrikli araç teknolojisi hızla gelişmekte ve bu araçların menzili, performansı ve şarj süreleri sürekli olarak iyileştirilmektedir. Bu elektrikli araçların daha geniş kitleler tarafından benimsenmesini ve yaygınlaşmasını sağlamaktadır. Elektrikli araçların çeşitleri. Elektrikli araçlar farklı teknolojilere ve kullanım alanlarına göre çeşitlilik gösterir. Başlıca elektrikli araç türleri şunlardır. Bir. Tam elektrikli araçlar B E V. Tam elektrikli araçlar tamamen elektrikle çalışır ve fosil yakıt kullanmaz. Bu araçlar yüksek kapasiteli bataryalarla donatılmıştır ve sadece elektrik motoruyla çalışır. Tam elektrikli araçlar, sıfır emisyonlu araçlar olarak çevre dostu bir ulaşım seçeneği sunar. Tam elektrikli araçlar, enerji verimliliği yüksek olan araçlardır. Bu araçlar, bataryalardan aldıkları elektrik enerjisini doğrudan motora ileterek hareket eder. B E V'ler, sessiz çalışma özellikleri ve düşük bakım maliyetleri ile de öne çıkar. İn, hibrit elektrikli araçlar, P H E V. Hibrit elektrikli araçlar hem içten yanmalı motor hem de elektrik motoru kullanır. Bu araçlar düşük hızlarda ve kısa mesafelerde elektrik motoru ile çalışırken, uzun mesafelerde ve yüksek hızlarda içten yanmalı motoru kullanır. Hibrit araçlar yakıt verimliliğini artırır ve karbon emisyonlarını azaltır. Hibrit elektrikli araçlar, içten yanmalı motor ve elektrik motorunu birlikte kullanarak enerji verimliliğini artırır. Bu araçlar şehir içi trafikte elektrik motoru ile çalışarak yakıt tüketimini ve emisyonları azaltır. Uzun yolculuklarda ise içten yanmalı motor devreye girer ve menzil kaygısını ortadan kaldırır. Üçün. Şarj edilebilir hibrit elektrikli araçlar, P H E V. Şarj edilebilir hibrit elektrikli araçlar hem batarya hem de içten yanmalı motor kullanır. Bu araçlar harici bir güç kaynağından şarj edilebilir ve daha uzun elektrikli sürüş menzili sunar. P H E V'ler elektrikli sürüş ve geleneksel yakıt kullanımı arasında esneklik sağlar.
P H E V'ler, bataryalarının harici bir kaynaktan şarj edilebilmesi sayesinde daha uzun mesafelerde elektrikle seyahat etme imkanı sunar. Bu araçlar elektrikli sürüş modunda sıfır emisyonlu olarak çalışır ve içten yanmalı motorun devreye girmesiyle menzili artırır. P H E V'ler özellikle şehir içi kullanımlarda büyük avantaj sağlar. Dördü, yakıt hücreli elektrikli araçlar, F H E V. Yakıt hücreli elektrikli araçlar, hidrojen yakıt hücreleri kullanarak elektrik üretir ve bu elektrikle motoru çalıştırır. F H E V'ler sadece su buharı yayarak sıfır emisyonlu bir sürüş sunar. Bu araçlar hızlı yakıt ikmali ve uzun menzil avantajına sahiptir. F H E V'ler hidrojen yakıt hücreleri kullanarak elektrik üretir ve bu elektrikle motoru çalıştırır. Hidrojen yakıt hücresinde oksijenle birleşerek su ve elektrik üretir. Bu süreçte yalnızca su buharı açığa çıkar, bu da F H E V'leri sıfır emisyonlu araçlar yapar. F H E V'ler hızlı yakıt ikmali ve uzun menzil özellikleriyle dikkat çeker. Elektrikli araçların avantajları. Elektrikli araçlar birçok avantaj sunar. Çevresel sürdürülebilirlik. Elektrikli araçlar fosil yakıt kullanmadıkları için egzoz gazı emisyonu üretmez ve hava kalitesini iyileştirir. Bu, şehir içi hava kirliliğini azaltır ve iklim değişikliği ile mücadeleye katkı sağlar. Elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji kaynakları ile şarj edilerek karbon ayak izini daha da azaltabilir. Enerji verimliliği. Elektrikli araçlar, içten yanmalı motorlu araçlara kıyasla daha yüksek enerji verimliliğine sahiptir. Elektrik motorları enerjiyi daha verimli bir şekilde kullanır ve daha az enerji kaybı yaşar. Elektrikli araçlar frenleme sırasında enerjiyi geri kazanarak bataryalara geri aktarır. Düşük işletme maliyetleri. Elektrikli araçlar daha az bakım gerektirir ve yakıt maliyetleri düşüktür. Elektrikli motorlar daha az hareketli parça içerir ve bu da daha az aşınma ve yıpranma anlamına gelir. Ayrıca elektrikli araçların enerji maliyetleri de benzine göre daha düşüktür. Sessiz çalışma. Elektrikli araçlar içten yanmalı motorlara kıyasla çok daha sessiz çalışır. Bu şehir içi trafik gürültüsünü azaltır ve sürüş konforunu artırır. Sessiz çalışma özellikle yoğun trafikte ve yerleşim bölgelerinde önemli bir avantajdır. Yenilenebilir enerji kullanımı. Elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen elektrikle çalıştırılabilir. Bu, fosil yakıt tüketimini azaltır ve sürdürülebilir enerji kullanımını destekler. Güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir kaynaklarla şarj edilen elektrikli araçlar, çevreye duyarlı bir ulaşım çözümü sunar. Elektrikli araçların şarj altyapısı.
Elektrikli araçların yaygınlaşması, etkili bir şarj altyapısının oluşturulmasını gerektirir. Şarj altyapısı, elektrikli araçların bataryalarını şarj etmek için gerekli olan tüm bileşenleri kapsar. Başlıca şarj altyapısı bileşenleri şunlardır. Birinci şarj istasyonları. Şarj istasyonları, elektrikli araçların bataryalarını şarj etmek için kullanılan tesislerdir. Bu istasyonlar, halka açık alanlarda, alışveriş merkezlerinde, otoparklarda ve otoyol dinlenme tesislerinde bulunabilir. Şarj istasyonları hızlı şarj, D C ve yavaş şarj, A C seçenekleri sunar. Şarj istasyonları, elektrikli araçların bataryalarını şarj etmek için gerekli olan elektrik enerjisini sağlar. Bu istasyonlar çeşitli güç kapasitelerine sahip olabilir ve farklı şarj hızları sunar. Hızlı şarj istasyonları bataryaları kısa sürede şarj ederken, yavaş şarj istasyonları gece boyunca şarj imkanı sunar. iki. Ev tipi şarj üniteleri. Ev tipi şarj üniteleri, elektrikli araç sahiplerinin evlerinde araçlarını şarj etmelerini sağlar. Bu üniteler genellikle yavaş şarj, A C'yi sağlar ve araçların gece boyunca şarj edilmesine olanak tanır. Ev tipi şarj üniteleri, kolay kurulum ve kullanım özelliklerine sahiptir. Ev tipi şarj üniteleri, elektrikli araç sahiplerinin evlerinde rahatça şarj yapabilmesini sağlar. Bu üniteler, standart prizlerden daha hızlı şarj imkanı sunar ve kullanıcıların günlük enerji ihtiyaçlarını karşılar. Evde şarj, araç sahipleri için büyük bir konfor ve maliyet avantajı sağlar. Üç. Mobil şarj üniteleri. Mobil şarj üniteleri, taşınabilir şarj cihazlarıdır ve araç sahiplerinin acil durumlarda veya seyahat sırasında araçlarını şarj etmelerine olanak tanır. Bu üniteler hafif ve taşınabilir olup çeşitli şarj hızlarında şarj sağlayabilir. Mobil şarj üniteleri acil durumlarda ve seyahat sırasında büyük bir avantaj sağlar. Bu cihazlar elektrikli araç sahiplerinin şarj istasyonlarına ulaşamadığı durumlarda bile araçlarını şarj edebilmesini sağlar. Mobil şarj üniteleri taşınabilirlik ve esneklik sunar. Hızlı şarj istasyonları. Hızlı şarj istasyonları yüksek güç kapasiteleri ile elektrikli araçların bataryalarını kısa sürede şarj eder. Bu istasyonlar genellikle otoyol dinlenme tesislerinde ve şehirler arası yollarda bulunur. Hızlı şarj istasyonları uzun yolculuklar sırasında şarj sürelerini minimize eder. Hızlı şarj istasyonları elektrikli araçların uzun yolculuklarda hızlı bir şekilde şarj edilmesini sağlar. Bu istasyonlar yüksek güç kapasiteleri sayesinde bataryaları kısa sürede doldurur ve araçların yolculuğa devam etmesine olanak tanır. Hızlı şarj uzun mesafeli sürüşlerde büyük bir kolaylık sağlar. Türkiye'de elektrikli araçlar ve şarj altyapısı.
Türkiye elektrikli araçlar ve şarj altyapısı alanında önemli adımlar atmaktadır. Ülkemizde elektrikli araçların yaygınlaşmasını teşvik etmek ve etkili bir şarj altyapısı oluşturmak amacıyla çeşitli projeler ve politikalar geliştirilmektedir. Elektrikli araç teşvikleri. Türkiye, elektrikli araç kullanımını teşvik etmek amacıyla çeşitli teşvikler ve destekler sunmaktadır. Elektrikli araç alımında vergi indirimleri, düşük faizli krediler ve özel şarj tarifeleri gibi teşvikler elektrikli araç sahiplerini desteklemektedir. Elektrikli araç teşvikleri, araç sahiplerinin maliyetlerini düşürerek elektrikli araçların yaygınlaşmasını sağlamaktadır. Bu teşvikler, çevresel sürdürülebilirliği desteklemek ve enerji verimliliğini artırmak amacıyla sunulmaktadır. Vergi indirimleri ve düşük faizli krediler elektrikli araç alımını teşvik etmektedir. Şarj altyapısı projeleri. Türkiye'de elektrikli araç şarj altyapısının geliştirilmesi için birçok proje hayata geçirilmektedir. Büyük şehirlerde ve otoyollarda hızlı şarj istasyonlarının kurulumu hızla devam etmektedir. Ayrıca alışveriş merkezleri, otoparklar ve kamu binalarında şarj istasyonları kurulmaktadır. Şarj altyapısı projeleri, elektrikli araç sahiplerinin şarj ihtiyaçlarını karşılamak için kritik öneme sahiptir. Bu projeler, şarj istasyonlarının yaygınlaştırılmasını ve erişilebilirliğini artırarak elektrikli araç kullanımını teşvik etmektedir. Türkiye, şarj altyapısının geliştirilmesi için büyük yatırımlar yapmaktadır. Yenilenebilir enerji kullanımı. Türkiye, elektrikli araçların yenilenebilir enerji kaynakları ile şarj edilmesini teşvik etmektedir. Güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen elektrikle çalışan şarj istasyonları, çevresel sürdürülebilirliği desteklemektedir. Yenilenebilir enerji kullanımı, elektrikli araçların çevresel etkilerini daha da azaltmaktadır. Türkiye, yenilenebilir enerji projelerini destekleyerek elektrikli araç şarj altyapısının sürdürülebilirliğini sağlamaktadır. Bu fosil yakıt tüketimini azaltmak ve karbon emisyonlarını düşürmek için önemli bir adımdır. Elektrikli araçlar ve gelecek elektrikli araçlar, gelecekte ulaşımın önemli bir parçası haline gelecektir. Gelişen teknoloji ve yenilikler, elektrikli araçların menzilini artıracak, şarj sürelerini kısaltacak ve maliyetlerini düşürecektir. Ayrıca şarj altyapısının genişlemesi ve yenilenebilir enerji entegrasyonu, elektrikli araçların kullanımını daha yaygın hale getirecektir. Gelişen teknolojiler, elektrikli araç teknolojileri sürekli olarak gelişmektedir. Batarya teknolojilerindeki ilerlemeler, elektrikli araçların menzilini artırmakta ve şarj sürelerini kısaltmaktadır. Ayrıca otonom sürüş ve yapay zeka gibi yenilikler, elektrikli araçların kullanımını daha güvenli ve verimli hale getirecektir. Batarya teknolojilerindeki ilerlemeler, elektrikli araçların daha uzun menzile sahip olmasını ve daha hızlı şarj olmasını sağlamaktadır.
Yeni nesil bataryalar, enerji yoğunlukları ve şarj hızları ile elektrikli araçların performansını artırmaktadır. Otonom sürüş teknolojileri ise elektrikli araçların güvenli ve verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamaktadır. Yenilenebilir enerji entegrasyonu. Elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji kaynaklarının entegrasyonunu kolaylaştıracaktır. Güneş panelleri ve rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji sistemleri, elektrikli araçların şarj edilmesi için temiz enerji sağlayacaktır. Bu, fosil yakıt kullanımını azaltacak ve çevresel sürdürülebilirliği destekleyecektir. Yenilenebilir enerji entegrasyonu, elektrikli araçların çevresel etkilerini daha da azaltmaktadır. Elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilen elektrikle şarj edilerek karbon emisyonlarını sıfıra indirebilir. Bu, sürdürülebilir ulaşım çözümleri için önemli bir adımdır. Politika ve teşvikler, elektrikli araçların yaygınlaşması ve şarj altyapısının geliştirilmesi için çeşitli politika ve teşvikler sunulmaktadır. Bu teşvikler, elektrikli araç kullanımını artırmak ve şarj altyapısını genişletmek için önemlidir. Türkiye, bu alanda önemli adımlar atarak enerji arz güvenliğini ve sürdürülebilirliği sağlamaktadır. Elektrikli araç teşvikleri ve şarj altyapısı yatırımları, elektrikli araç kullanımını artırmak için kritik öneme sahiptir. Türkiye çevresel sürdürülebilirliği ve enerji verimliliğini desteklemek amacıyla çeşitli teşvikler ve projeler sunmaktadır. Bu, elektrikli araçların daha geniş kitleler tarafından benimsenmesini sağlayacaktır. Şimdi anlatılan konularla ilgili birkaç soru ile bilgilerinizi pekiştirelim. Elektrikli araçların avantajlarından biri nedir? A. Yüksek yakıt tüketimi. B. Düşük enerji verimliliği. C. Fosil yakıt kullanımı. D. Düşük işletme maliyetleri. Doğru cevap D. Düşük işletme maliyetleri. Elektrikli araçlar daha az bakım gerektirir ve yakıt maliyetleri düşüktür. Bu nedenle düşük işletme maliyetlerine sahiptir. Tam elektrikli araçlar B E V nasıl çalışır? A. Sadece içten yanmalı motor kullanarak, hem elektrik motoru hem de içten yanmalı motor kullanarak. C. Sadece elektrik motoru kullanarak. D. Hidrojen yakıt hücreleri kullanarak. Doğru cevap C. Sadece elektrik motoru kullanarak. Tam elektrikli araçlar tamamen elektrikle çalışır ve sadece elektrik motoru kullanır. Şarj edilebilir hibrit elektrikli araçlar P H E V ne tür bir güç kaynağı kullanır? A. Sadece benzin. B. Sadece dizel. C. Hem batarya hem de içten yanmalı motor. Sadece hidrojen. Doğru cevap C. Hem batarya hem de içten yanmalı motor. Şarj edilebilir hibrit elektrikli araçlar P H E V hem batarya hem de içten yanmalı motor kullanır. Türkiye'de elektrikli araçları teşvik etmek için hangi politikalar uygulanmaktadır? A. Yüksek vergi oranları. B. Yakıt sübvansiyonları. C. Vergi indirimleri ve düşük faizli krediler. D.
Fosil yakıt teşvikleri. Doğru cevap C. Vergi indirimleri ve düşük faizli krediler. Türkiye, elektrikli araç kullanımını teşvik etmek amacıyla vergi indirimleri, düşük faizli krediler ve özel şarj tarifeleri gibi teşvikler sunmaktadır.